Bir de tabii bir siyasi figür olarak, bir portre olarak, siyasi portre olarak Ekrem İmamoğlu'yla yan yana konulduğunda yarışa bir sıfır geride başladı diyenler pek çok şey söylendi. Gelin tepkilere bakalım.
Yeniden İstanbul, yeniden AK Parti. Hazırız, kararlıyız. Hazır mıyız? İşte İstanbul'umuzun Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum. Şimdi İstanbul. Hazır mıyız?
AK Parti'nin merakla beklenen İstanbul Büyükşehir adayı belli oldu. Murat Kurum'un adaylığı tepkileri de beraberinde getirdi. C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın çıkarılan imar afları ve Kanal İstanbul üzerinden yüklendi Kurum'a.
Çarpık kentleşmeyi daha da artırmaktan, bir beton ekonomisi kurmaktan, bir rant ekonomisi kurmaktan başka ne yaptınız? Oy uğruna imar aflarını şakır şakır çıkardılar ve o imar afları, imar aflarından yararlanan yurttaşlarımızın evlerini kendilerine tabut haline getirdi. Murat Kurum e, adeta Kanal İstanbul'un en büyük savunucusuydu. E, ne Murat Kurum'un ne Erdoğan'ın e, çabaları bu işte yeterli olmayacaktır. Ben İstanbul'un tercihini çoktan verdiğini düşünüyorum.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan da imar affına tepkiliydi. Depremde hayatını kaybedenlerin sorumluluğu var üstlerinde dedi.
İmar barışı dolayısıyla bugün depremde hayatını kaybeden, evleri yıkılan birçok insanın sorumluluğu da onun bakanlığı döneminde geldiği için bu parlamentoya onların da onda da büyük sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Hem bakanlığı döneminde geçmişte hem daha önceki bürokratlığı döneminde çokça eleştirilebilecek olan bir siyasetçi aday gösterdiler.
Gazeteci Timur Soykan, Maraş depreminde otuz altı kişiye mezar olan Ezgi Apartmanı'nın yıkılmasından sorumlu eski MÜSİAD Başkanı Sami Kervancıoğlu ile Kurum'un yan yana fotoğrafını paylaştı. Firari Kervancıoğlu'nu yakalamakla işe başlasın notunu düştü. Gazeteci Hilal Köylü ise AK Parti'nin Murat Kurum'la yarışa bir sıfır mağlup başladığını öne sürdü. Kurum'un deprem eleştirileri nedeniyle yıpranmış bir isim olduğunu söyledi.
Dünyanın en büyük şehirlerinden, en gözde şehirlerinden birine Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösteriyorsunuz ve e, kolun, koltuğunun altına da deprem dosyası veriyorsunuz. E, bence e, AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Murat Kurum ismiyle e, yarışa e, bir sıfır geriden başlamayı kabul etmiş. İddialı olmayan bir isimle e, öne çıkmış.
C H P Milletvekili Mahmut Tanal, İmamoğlu'nun rakibi Erdoğan'dır. Yine kaybedecekler. İstedikleri kadar devlet gücünü kullanıp planlar yapsalar da yenilecekler paylaşımını yaptı. Eski İ B B Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan da Kurum'un ismi sonrası İmamoğlu'nun paylaşımını alıntılayarak İstanbul için tam yol ileri notunu düştü. Özkan ayrıca ya Kanal ya da İstanbul seçimi paylaşımı yaparak Kurum'un adaylığına tepki gösterdi.
İşte İstanbul, genç.
İYİ Parti'den ayrılan bir diğer isim Ali Kıdık da İstanbul'un yeni rant kapısına ihtiyacı yok, milleti aptal sanmasınlar dedi.
Hep birlikte.
Özetlemek gerekirse sevgili izleyiciler, bakanlığı döneminde depreme hazırlık ve önlem konusunda hiçbir şey yapmayıp yapmadığı gibi altı Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerde on bir ilde etkili olan depremde yüzlerce kişinin hayatını kaybetmesinde sorumluluğu olan bir kişiden bahsediyoruz. Ve şimdi başta deprem ve yapılması gerekenler başlığı altında acaba nasıl çıkacak oy isteyecek seçmenden diye soruluyor. AK Parti iktidarları döneminde kentsel dönüşüm adı altında özellikle İstanbul'u bir rant alanına çevirdiklerini biliyoruz. İnşaat saplantılarıyla koca İstanbul'u bir şantiyeye çevirdiler biliyoruz. İmar afları dedik, yine Bakan Kurum'un bakanlığı da dahil olmak üzere AK Parti iktidarlarının olmazsa olmazıydı. Kanal İstanbul projesi yapılırsa İstanbul için bir felaket olur, bir doğa katliamı olur denmesine rağmen, uzmanların uyarılarına rağmen bu sevdadan da vazgeçmiyorlar ve Murat Kurum da yine bu projenin en sıkı savunucularından biriydi. Bültenimizin başında zaten Millet Bahçeleri ve Salda Gölü'ne yapılmak istenenleri de hatırlatmıştık özetle. Şimdi sevgili izleyiciler, bir sosyal medya paylaşımı ekrana getireceğiz. Bir video. O video TOKİ mağdurlarının paylaştığı bir video. Murat Kurum'un AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak açıklanacağını duyan mağdurlar, TOKİ mağdurları eylem yaptılar ve isyan ettiler. Attıkları sloganda şöyle: mağdurlar burada, Murat Kurum nerede? Belki duyabiliriz. Biraz sesi yükseltelim. Şöyle, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın iki bin on dokuz yılında başlattığı yüz bin alt gelir grubu sosyal konut projesi kapsamında hak sahibi olan ama konutlarını dört yıldır teslim alamayan ve konut fiyatlarıyla taksitlere yapılan zamlar nedeniyle, nedeniyle de mağdur olduğunu söyleyen vatandaşları duyuyoruz sevgili izleyiciler. İstanbul Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü önünde vatandaşlar, mağdurlar bir araya geldiler ve bir eylem yaptılar. Geçen haftada AK Parti İstanbul İl Başkanlığı önündeydiler. Bugün de Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü önünde bir araya geldiler. Tabii polis yoğun güvenlik önlemleri aldı. Eylemde Sayın Cumhurbaşkanım TOKİ Tuzla beş bin yedi yüz elli konut Maltepe projesi fiyatları çok pahalı, söz verilen hakları iade edin diye seslendiler Cumhurbaşkanı'na.
Az önce de mağdurlar burada, Murat Kurum nerede diye de slogan attıklarını hatırlattık sayın seyirciler. Evet, iki bin on dokuz yılında verilen vaatlerle iki bin yirmi üçte verilen vaatlerin arasında büyük fark olduğunu, çelişkiler olduğunu söyledi mağdurlar. Daha uzun bir açıklamaları da var sevgili izleyiciler. Ee, evet, tam beş yıldır konutlarının teslim edilmemiş olmasını işte böyle protesto ettiler. Diye belli olduktan, gündeme düştükten sonra neler yaşandı? Cumhurbaşkanı Erdoğan Haliç Kongre Merkezi'nde aralarında İstanbul'un da bulunduğu on bir büyük şehirle on bir ilin belediye başkan adaylarını açıkladı. Neler yaşandı, olup bitti bir izleyelim.
on altı milyon İstanbullu için çıkacağız.
İstanbul adaylığı Erdoğan tarafından tebliğ edildi. İlk mesajını ekibiyle çektiği videoyla verdi.
Ekibimizle, tüm arkadaşlarımızla birlikte çıkacağız. on altı milyon İstanbullu için çıkacağız.
Tam yol ileri, tam yol ileri, tam yol ileri.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tam yol ileri sloganıyla ikinci dönem için kolları sıvamasının ardından gözler rakibine çevrilmişti.
altı Mayıs'ta çıkarttığımız o ceketi hiç giymedik. Türkiye'de iktidar olana kadar hiç giymeyeceğiz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'ya, Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan'dan Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar'a kadar pek çok isim geçiyordu. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan bir önceki kabinenin Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'da karar kıldı.
yedi gün yirmi dört saat burada çalışmayı e, sürdürüyoruz.
AK Parti'nin İstanbul adayı olduğu Erdoğan tarafından kendisine tebliğ edildikten kısa süre sonra Kurum ilk mesajını ekibiyle çektiği videoyla verdi.
Ekibimizle, tüm arkadaşlarımızla birlikte çıkacağız. on altı milyon İstanbullu için çıkacağız. Ee, ve burada İstanbul'un bu karmaşasını, düzensizliğini, insanlarımızın deprem riski kaygısını hep birlikte ortadan kaldırmak için tüm ekibimizle, tüm arkadaşlarımızla ki uzun zamandır benimle beraber çalışıyorsunuz. Ee, inşallah sokak sokak, mahalle mahalle.
Kurum'un adaylığı belli olduktan sonra daha önce ismi geçenlerin sosyal medyadan ilk paylaşımları da dikkat çekti.